Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz ablalarım, arkadaşlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben Allah'ıma şükürler olsun iyiyim. Bugün günlerden Perşembe. Perşembe günleri ne oluyor? Tabii ki de biz Barış'la beraber, eşimle beraber izinliyiz. Evdeydik bugün. Saat şu an 2 diyelim. 2 olmasına çok az kaldı. 2'ye kadar full evdeydik. Kahvaltımızı yaptık. Öğlene kadar uyumak istiyordum ama nerede? Bünye alıştığı için erken kalktık. Yine iyi uyuduk ama 8.30'a kadar falan uyuduk. Daha sonrasında kahvaltı hazırladım. Kahvaltımızı falan yaptık. Şimdi de gördüğünüz gibi hazırlandık. Manavgat'a gidiyoruz. Neden Manavgat'a gidiyoruz? Biliyorsunuz otel açılmadan önce ben bir cilt bakımına gitmiştim. Ücretini ödemiştim. 4 seanslıktı. Ondan dolayı mecburen gidiyorum. Çünkü 3. seansım geldi. İlk seansına gittim, ikinciye de gittim. Bu gidişim 3. olacak. Sonuçta para verdim, içeride kalmasın. Ondan dolayı gidiyorum. İlkinden memnundum, ikincisinden pek memnun değildim. Bakalım bu sefer nasıl olacak bilmiyorum. Size de duygu ve düşüncelerimi çıktıktan sonra zaten her açıklığıyla anlatacağım. Bu gidişimde daha çok şeyler kafamda netleşecek. Onlarla ilgili size bilgiler de vereceğim. Hem de Manavgat'a gidelim, birlikte gezelim. İnanılmaz derecede sıcak terlediğimi görebiliyorsunuzdur zaten. En son gittiğimde makyajla gitmiştim. Çünkü otelden hani makyaj dediğimde bir maskara vardı. Birazcık da işte far falan, öyle çok makyaj yapan bir insan değilim zaten ben. Otel çıkışı direkt gittiğim için ikinci seansıma oradaki hanımefendi hani makyajsız gelmemi söyledi. Halbuki onların orada makyajı çıkarabilir ne şey var bilmiyorum. Dedim hatta kendisine, otelden direkt geldiğim için dedim makyaj çıkaracak zamanım olmadı dedim. Tamam bir daha öyle gelmeyin dedi. Neyse tamam dedim ben de, ondan dolayı şimdi makyaj yapmadım. Sadece güneş kremimi sürdüm, o kadar. Yüzümde başka bir şey yok. Ama güneş kremi de etkisini kaybedecek çünkü terledim, evin içindeyim. <coughs> Evimiz inanılmaz sıcak. Bunu her defasında söylüyorum. Çok sıcak. Hava da aynı şekilde ve meteorolojiden bir uyarı gelmiş. Bunu Barış'a da söylemedim. Söyledim mi Barış sana bilmiyorum ama Manavgatlılar adına böyle bir sayfa var internette, Instagram'da, onu takip ediyorum. <coughs> Oradan işte meteorolojik uyarılarda falan bulunuluyor. Yarından itibaren pazartesiye kadar hava 40 dereceyi bulacakmış.
Sıcak.
Sıcak ve rüzgar da birleşecekmiş bunun yanı sıra. Hani önlemlerinizi alın gibisinden öyle meteorolojik uyarı paylaşmışlar. Zaten bugün perşembe, yarın cuma, bugünden belli havanın sıcaklığı. Saat dediğim gibi 2 olmasına rağmen dehşet bir sıcak var. Esinti var ama çok sıcak yani. Oturduğun yerden evin içinde terliyorsun, esmiyor. 3. katta olmamızın da dezavantajı galiba en üst katta, yani çatıda olmamızdan dolayı. Zaten hep diyorlar hani yazın çok sıcak olur, kışın da ısınmaz diyorlar. Bakalım kışın göreceğiz.
Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Yani Manavgat'a gitmemizin amacı tek bu. Hem de birazcık hava almış oluruz. Motorumuzla gideceğiz. Barış'ın ehliyeti var artık. Kasklarımızı takar. Allah'ın izniyle sağ salim gider geliriz. Ben de sizlere video çekeyim dedim. <laughs> Yarın biraz 1 Temmuz mu aşkım?
Evet. Diyor. Bugün ayın 30'u değil mi?
30'u 31 mi çekiyor? Direkt 1 Temmuz mu?
30. Yarın 1 Temmuz.
Emin miyiz? Ona göre bir şey söyleyeceğim.
1 Temmuz olması lazım.
Yani Temmuz'un ilk videosu olmuş olacak bu sizler izlerken. Elimden geldiği kadar da her gün atmaya çalışacağım.
Evet.
Videolarımı da artık öğlen paylaşmayı düşünüyorum. Neden derseniz normalde akşam paylaşıyordum ama şimdi biliyorsunuz abimgil de video çekiyor. Anam da çekiyor. İkisi de akşamüstü atıyorlar. Ben de attım bu sefer denk geliyor. İyi olmuyor. Ondan dolayı ben bari dedim öğlen atayım. Bazen iş durumumdan dolayı saatler hafiften değişebilir. Çünkü bazen öğlen müsait olabiliyorum ama bazen de çok yoğun olabiliyorum. Bazen yani videolarım gecikebilir, bazen erken de olabilir. Onu ayarlamaya çalışıyorum ama genel olarak öğlen atmayı düşünüyorum. Geceden videomu yüklerim, öğlen de açarım diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak ben de bilmiyorum. Elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışacağım. Sizleri de yalnız bırakmamak adına hem de ben de bir şeyler çekeyim, paylaşayım, öyle değil mi? <clears throat> Bu şekilde çok konuştum. 4,5 dakika oldu. Saat 2. Benim 3'te randevum var ve ben daha evdeyim. Şeyin rahatlığı var. Hani motorla gideceğiz diye onun rahatlığı var. Hani otobüsle gidecek olsak şimdi yola ineceğiz, otobüs bekleyeceğiz devamlı. Ondan dolayı. Evet, bu şekilde. Hadi bakalım. Hatta Barış'ı da göstereyim sizlere. O da hazırlandı.
Merhaba herkese.
Bir durgun gördüm.
Neyse.
Yorgunluk mu var?
Birazcık hava çarptı herhalde ya.
Hadi bakalım çıkalım o zaman. Evet. Ay. Haydi gidelim. Tabii inmesi kolay da çıkması zor oluyor. Orası ayrı. Kasklarımızı alalım. Takalım. Ben de taktım. Yağımızı, tuzumuzu, motorumuzu kontrol edelim.
Ben de bu sıcakta spor ayakkabı giydim.
Çalıştırmadan.
Aslında terlik giyebilirdim ama.
Yağına da bir bakayım da çalıştırmadan.
Bak bakalım. Arabanın motorun yağına da bakacak.
Vay ne oldu bakayım ya.
Allah söyletti araba diye herhalde. Uf, yaprak kımıldamıyor yaprak. Nasıl bir sıcak basıklık var değil mi Barış? Çok felaket.
Hayatım, motoru diker misin bana bir?
Motoru mu?
Evet. Şöyle. Bir dakika tut öyle.
Tamam. Ay tamam.
Bekle. Tamam, yağımız iyi. Yatırabilirsin.
Hı. Tamam. Bu arada su faturası da gelmiş. 425 TL. Ama sadece bizim değil bu. Ortaklaşa. Neydi aşkım bu sistem?
Ya, şantiye sistemi hala.
Şantiye sistemiymiş hala.
Yani
6'ya bölünüyor.
şey var. Daha evin kendi abonelikleri bağlı değil. Şantiye zamanında buraya bir abone alınmış. Hala şantiye abonesi görüldüğü için su faturası yüksek geliyor.
Şu an kişi başı 70 TL düşüyor ve ben evde değilim. Düşünebiliyor musunuz? Doğru dürüst. Neyse sağlık olsun. Haydi gidelim. Sadece anlayana güzel gözlüm sen bir yana. Şimdi de çok pahalı lüks bir mekana geldik. Nereye geldiniz derseniz tabii ki de benzinlikçiye geldik ve benzin aldık. 150 TL'lik çünkü Manavgat'a bedava gidilmiyor biliyorsunuz ki. Benzinimizi alıp oradan evimize geçiş yap. Ne evi ya? Manavgat'a geçiş yapacağız pardon. Şu araba yoğunluğuna bakar mısınız? Dolu bir araba yoğunluğu var ya. Tıklım tıklım vallahi. Ha tabii İstanbul gibi değildir ama burada işlek bir cadde değil sonuç itibariyle. Ona rağmen geçemedik bir türlü, geçemedik. Manavgat, Serik, Antalya, Kızılağaç Turizm Merkezi. Hemen buradan giderseniz de Gündoğmuş, İbradı, Akseki, Konya'ya gidiliyor. Hatice ablacığım, Konya demişken selam olsun. Akseki Arzu ablacığım. Şuna bakın, yeşil yanıyor ama ilerleme sıfır. Sıfır ilerleme. Biz Allah'tan motorluyuz ya. Geçiyoruz direkt. Ama çok korkunç. Motorla korkuyorum ben ya. Eski yolumuz, evimize giden yol. Ve 2'yi 18 geçiyor. Biz Manavgat'tayız. Aşkım yeşil yandı. Manavgat'a giriş yapmış bulunmaktayız.
Meşhur Manavgat Doğu Garajı. Buradan her yere gidebiliyorsunuz. Buradan Antalya'ya da gidebilirsiniz. Şehir içleri. İşte buradan binip geri dönüşlerde Alanya'ya gidebilirsiniz. Ya da köylerine gidebilirsiniz. Her yere buradan gidiliyor canlarım. Yani Manavgat Doğu Garajı denildiğinde burası. Şu gördüğünüz karşı yer. Şu an kırmızı ışıktayız. Bekliyoruz. Şu anda da çarşı içine doğru gidiyoruz bakalım yavaştan. Ve geldik. Motorumuzu park ediyoruz şimdikin. Şimdikin ne ya? Şimdikin ne ya? <laughs> Park ediyoruz. Daha sonra işlerimizi halledeceğiz. Bakın burada çok güzel değil mi? Küçük küçük sular akıyor. Çok güzel. Şimdi kaskımı falan bir çıkartayım da. Şimdi benim cilt bakımcının o tarafa doğru gidiyoruz. Ne güzel sular akıyor. Burası gece daha güzel oluyor biliyor musunuz? Çünkü bunların altlarında böyle ışıklandırma oluyor renkli renkli. O zaman daha güzel görünüyor. Suyun sesini dinleyin. Çok güzel. Şu ikisi bozulmuş herhalde. Evet, saatimizin gelmesine birazcık daha var. Ondan dolayı şöyle gölge bir yer bulduk. Yeşilliklerin olduğu. Şöyle bir bank. Oturduk Barış'la. Birazcık saatimizi bekleyelim. Ondan sonra gideceğiz. Ve bu Sunes Güzellik Hizmetleri. Gördüğünüz gibi geldim buraya bakalım. Şu an 40 geçiyor. Biraz erken geldim ama neyse erken geldim. Çıkarım birazcık beklerim yukarıda. Barış da ben gari gelene kadar birazcık takılacak.
Tamam, ben şimdi elektrikçiye gideceğim zaten.
Onun da birkaç işleri var. Onları hallede durur. Oradan sonra kaç saat sürecek göreceğiz. Sonra haberleşir buluşuruz artık.
Aynen. Aynen öyle. Haber ederim.
Evet, hadi bakalım çıkalım. Bu Sunes Güzellik Hizmetleri. Şu an buhar veriliyor. Kimse yok diye rahat çekebiliyorum. Gözüm yandı.
Ve biz Barış'la buluştuk.
Evet, sonunda.
Bir saat beni bekledi. Bir saat. Vallahi helal olsun. Ben de çıktım cilt bakımından. Ayrıntıları size evde anlatacağım. Beğenip beğenmediğimi, neyden memnun kalıp kalmadığımı.
Ben de gideceğim cilt bakımına. Bir saatte o beni beklesin.
Hayır, sen gidemezsin.
Neden?
Senin ihtiyacın mı var?
Erkeklere yasak diye bir şey mi var?
Yok canım, gitmek istiyorsan gidelim.
Yok, ben gereği yok, ben o parayı oraya vermem.
Bayıl bir 500. <laughs> Vermez.
Benim cilt bakımım iyi yerinde.
<laughs> Öyle yani. Eve gidince ayrıntıları anlatacağım. Şimdi yine bir kölge bir yer bulduk. Oturuyoruz. Artık otelden çıktık <laughs> gibi oldu. Saat 4'ü 8 geçiyor. Gitti. İzin de bitti bugün. Ama öyle çok dinlendik ama bugün değil mi? Çok şey yapmadık.
Evet.
Zaten ben bir saat uzandım. <laughs> Böyle sırt üstü. Dinlendim. Biraz şöyle dolanır, oradan da evimize yine gideriz, geçeriz artık. Evde de ayrıntıları anlatırım. Şimdi şöyle bir yerdeyiz işte. Şu karşısı Manavgat Sarı Köprüsü meşhur. Bizde böyle bir alan var. Banklar falan var. Şöyle banklar var.
Gir gir içime.
<laughs> Burada esiyoruz da Allah'tan ha.
Gir. Bayağı oldu bu lafı da demeyeli.
Şöyle geleni geçeni izliyoruz.
Burası esiyor.
Kim nereye gidiyor ona bakıyoruz. Kim ne giymiş diyoruz.
Herkes bir koşuşturmada.
<laughs>
Birileri geliyor, birileri gidiyor.
Birileri gidiyor, aynen öyle.
Kim ne yapıyor, nereye geliyor? Bu insanlar ne yapıyor bilen var mı?
Nereye gidiyor? Kimin ne telaşı var?
Herkesin bir telaşesi var.
Kimin ne sıkıntısı var acaba?
Emekli dayılarım orada oturuyor.
Onlar hep oradalar. Sabah akşam orada oturuyorlar.
Ne yapsın adamlar? Can sıkılıyor. Evde, şimdi evde oturacak emekli, ne yapacak?
Kadın dırdır yiyecek, dinleyecek de.
Kadınla durdu. Kadın diyecek ki yok şuraya otur, yok burayı bozma, yok şurayı topladım, yok şurayı yeni yaptım, yok burayı yeni sildim. Adam da ne yapsın? Kafa arayacak. Geliyor da gölgesinde. Mis gibi oturuyor.
Sanki emekliliğini anlattın Barış.
Ben de öyle olacağım yarın bir gün, ne olacak?
<laughs> Ha. Irmak kenarını size canlı canlı yakından gösteriyorum. Sarıköprü'nün öbür tarafından gidiyoruz. Bakın şurada da oturma yerleri var. Çay, kahve, yemek, her şey var. Burası da böyle ama bayağı kirlenmiş. Ay, çok güzel ama değil mi? Ama çok sıcak canlarım. Acayip sıcak. Terledim vallahi. Kalabalık, sıcak. Öyle.
Ebedi Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Saat 5'i 10 geçiyor. Artık eve gitme vakti geldi. <sighs> İndiğimiz yere geri geldik. Binip gideceğiz. Terledik, yorulduk. Sıcak, bunaltıcı bir hava var. Koyacak bir şeyim yok. Hadi bakalım. Evet canlarım, en son Manavgat'ta gördünüz bizi. Sonrasında eve geldik. Balkon güzel esiyor. Balkona oturduk. <laughs> Dediğim gibi buraya biz bu şu kilimi serdik. Mandallarla tutturduk, yoksa uçuyor rüzgardan. İşte yastıkları falan getirdik. Oradan battaniye serdik. Oturuyoruz. Buraya bir sünger lazım. Vallahi altımıza fıstık gibi olur çünkü sert oluyor böyle, fayansa oturuyoruz çünkü. Neyse, konumuz tabii ki de bu değil. Konumuz cilt bakım. Şimdi neler olduğunu anlatacağım. Ben size izlemeyenler için en baştan anlatayım. İzleyenler de bir daha izleyiverirse çok sevinirim. İlk işte arkadaşım var biliyorsunuz benim, Şerife. Şerife ile beraber gittik buraya biz cilt bakımına. Arkadaşımın ısrarıyla aslında gitmiştim. Yoksa ben aklımda böyle bir şey yoktu. Neyse, ilk gittiğimizde bizimle o kadar çok iyi ilgilendiler ki böyle karşılamaları falan müthişti. Devamlı seninle ilgileniyorlar, soruyorlar, işte güler yüz harika. Seni o şekilde kandırıyorlar diyebilirim yani. Neyse, parayı peşin alıyorlar, sonra imza attırıyorlar, işte cayma gibi bir şey olmasın, yok bilmem ne falan filan, imza atıyorsun, parayı peşin alıyorsun, 4 seans. O şekilde anlaşılıp girildi. Ve aynı gün işte biz seansımıza girdik, ilk seansımıza. Orada bir başka bir kız vardı, şimdi o kızı kovmuşlar, orası ayrı. O kız bayağı gerçekten medikal cilt bakım 1-1,5 saat sürmüştü ve bayağı belki 1 saati bile geçti işte. İlk gittiğimde bayağı uzun sürdü. Her türlü aleti denedi işte. Bayağı ilgilendi. Siyah noktalarını çıkardı. Sonra benim şurada 2-3 tane yağ bezesi falan vardı. Onları da çıkardı aynı şekilde. Bayağı bir uğraşıldı ama aynı gün yüzümde yaralar oldu. Dedim ki bu cilt bakımı ya, hani ondan dolayı olmuştur. Hatta size de videosunu çekip paylaşmıştım ama böyle olmaz cilt bakım diyerekten cevap vermiştiniz, yorum yazmıştınız. İşte aşkım bütün her yeri kapattın, şu an rüzgar gelmiyor.
Dersin ya.
İyice bu adam da beni kısıtlaya kısıtlaya. Şunu <laughs> kapadı her yanımı, görüyorsunuz, siz yazın. Neyse. Ondan sonracıma o ikinci gün oldu. Yüzüm benim iyice yara oldu. Hemen mesaj attım kendilerine. Yüzümün resmini attım. Dedim ki halini görüyorsunuz, bu normal mi?
Orada dediler ki normal işte cilt bakımından dolayı geçer dediler bir güne. Yarına geçmiş olur dediler. Ertesi gün oldu, sabah uyandım bir baktım hala geçmemiş. Hemen yine mesaj attım. Dedim ki geçmemiş, bu ne? Dediler ki Medekaskol krem sürün işte eczaneden alabilirsiniz işte falan filan. Allah'tan evde vardı Medekaskol benim, biliyorsunuz. Fito, Medekaskol ve Hametan'ı üçünü karıştırıp yüzüme uyguladım. Her gün gece yatmadan önce sürdüm bunu. Ondan sonra yaralarım geçti zaten. Cildi yeniliyor. Neyse bayağı bir hatta Şero'yla bile şey oldum yani. Bu birazcık sert davrandım gibi oldu. Neyse ikinciye gittiğimde başka bir kız vardı. Onu yeni almışlar galiba. Ben ilk defa gördüm. İlk seansımıza giren kadın yoktu artık. Ona söyledim ki, dedim ki ben ilk geldiğimde yüzümde yaralar oldu. O sıra evdeydim, tamam sıkıntı yok ama şimdi ben çalışıyorum, otele gidiyorum. Yüzüm yine aynı şekilde yara olacak mı korkuyorum dedim. O dedi ki o kızı işten çıkardılar işte neymiş efendim, herkesin yüzü öyle olmuş. Kimisinin çizilmiş, kimisinin yara olmuş. Şikayetler çok gelince de o kızı çıkardılar, ben varım artık dedi. Herkesin de cilt bakımı yapışı farklıdır. O birazcık sert yapıyormuş işte falan filan öyle dedi. Sonra ikinci seansa gitmeden önce randevu aldığımda bana dedi ki arıyorum, randevumu aldım. Tam gideceğim, beni arıyorlar bir saat önce. Ya randevu iptal etsek çok yoğunuz da falan da filan da dedim ki iptal edemem, ben başka bir gün gelemem. Her gün Manavgat'a giden biri değilim ve Manavgat'ta oturan da biri değilim dedim. Öylelikle zar zor ben gittim. Baştan sardılar. Yarım saat bile sürmedi ve ben sesimi çıkaramadım. Hakkımı arayamadım açıkçası. Ondan sonra bugün gittiğimde de siz de gördünüz, beraber gittik. 3'te aldılar beni. Zaten saat 3'teydi. Tam 3'te girdim. Tam tamına 15-20 dakika boyunca sadece buhar verdiler. Buharı açtı kız gitti. Ben 15-20 dakika tek başıma öyle buharın altında kaldım. Sıkıntıdan öldüm, patladım. İlk gittiğimiz kız, yani ilk yapan kız hiç yoktan bir müzik açmıştı. Müzik koymuştu. Böyle ruhu dinlendirici. Öyleydi. Öbür türlü işte neyse, Barış'ın telefondan rahatsız olmuyorsunuzdur umarım. Bana bir şey anlattırmıyor şu an. Her neyse işte 15-20 dakika buharın altında kaldım. Böyle sıkıntıdan öldüm. Sonra kız geldi işte. Buhar ha durun. Buhar bitti. Artık makine dıt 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 diye ötüyor vere. Dedim Allah Allah bir patlamaz inşallah. Neyse geldi kız artık. Geldim abla dedi. Sonra 2-3 bir şeyler yaptı yine. İşte siyah noktalarımı falan temizledi. O hani yuvarlak aletle yüzümdeki siyah noktalarımı temizledi. Sonra sivilcemi falan patlattı. Şurada sivilcem vardı, şurada da vardı. Onları sıktırdı işte.
Ondan sonracığıma 2-3 böyle elektrikli bir şey var ya, böyle cız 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 ediyor işte. Onu yaptı. Valla sonrasında ne yaptı ben de bilmiyorum. Hemen yüzüme bir maske sürdü. Zaten bunları anlatalı 20 dakikası zaten dediğim gibi buhardı. 10 dakikada onları yapıverdi hemen. Geri kalanına hemen maske sürdü. Yarım saat maskeyle durdum. Kız tam 55 geçiyordu galiba. Dur, 56 civarı. 56-57 civarı geldi 3.57'de. Hemen maskeyi sildi ya da silmedi arası. Önceden bir ıslak bir süngerle yüzümü silerdi. İlk yapan kız, hiç öyle bir şey de yok. Ondan sonra maskeyi sildi, hemen güneş kremini sürdü, bitti dedi, yolladı. Bu. Yani Manavgat'taysanız kesinlikle önermem. Beni de izliyorlarsa izlesinler, yapacak bir şey yok. Yani ben burada sonuçta duygu ve düşüncelerimi özgür olarak söylemeye zorundayım. Söyleyebilirim, ifade edebilirim kendimi, öyle değil mi? Sevmedim ya, bilmiyorum. Ne bileyim, hiçbir farkı yok bence.
Reklam çıktı, ne oldu?
Bu hatta beni kandırmaya çalıştı orada lazer için. İlla ki ısrar ediyor böyle, işte size lazer kontenjanı açalım. İşte nakit neymiş efendim, 6 bölge 1600 TL'ymiş, hemen açacaklarmış. Nakit verebilir misiniz? Ben 1600 TL'yi nerede bulayım da çat diye para vereyim. Tabii orada öyle demedim de dedim maaş almadık. Evet düşünüyorum lazer ama dedim ben daha maaş almadım, veremem. Nasıl yapsak ki? İşte birazını olsa veremez misiniz falan filan dedim. Vallahi yok, hem ben biraz düşüneyim dedim. Zaten olsa da sana yaptırmam. Yok yok, araştırırım, başka yere giderim. <sighs> Böyle yani canlarım, size de anlatayım dedim. Şimdi balkondayız. Vallahi telif yiyeceğim Barış senin şu telefonun yüzünden.
Hayatım yanıma geldin, yanımda konuşasın geldi.
Ben mi yanına geldim? Sonra, ilk ben geldim, sonradan sen geldin yanıma.
Ama ben film bakıyorum ya, değil mi?
Tek başına, bensiz film bakıyorsun.
Şey ya, sen bakmazsın buna. Racon filmi bu.
Bir dakika. Ha, raconun alası bende.
Ramiz Karaeski.
Hala kapatmadın. Kapanış yapacağım. Bu şekilde canlarım, işte izinimiz de böylelikle bitti gitti. Şimdi balkondayız, oturuyoruz. Yorulduk, sıcaktan bunaldık. Birazcık da ondan da streslendim. Ne bileyim ya. Hakkımızda hayırlısı neyse olsun bakalım. Size de söylemiş göstermiş oldum. Bu şekilde. İlk açılışımdaki halimle son halime bakar mısınız? Yorulmuş bitmiş bir haldeyim. Manavgat'a gittin mi hiçbir şey yapmasan da yoruluyorsun gerçekten. Stres, sıcak, kalabalık yoruyor insanı. Oradan geldikten sonra da bir yere gitmedik zaten. Evdeyiz gördüğünüz gibi. Şimdi de geç olmadan videomu editlerim. Yarın dediğim gibi öğlen atacağım videomu. Kaç çıkışım var onu da bilmiyorum. Yarın gidince göreceğiz.
Çok konuştum. 8,5 dakikadır sadece burada konuşuyorum. Artık kapatayım. Sizleri çok seviyorum canlarım benim, bir tanelerim. Kendinize çok iyi bakın. Ha, yani hüsrandı. Şunu söyleyeyim bir daha. Hüsrandı benim için bu cilt bakım deneyimi. Her yerde tabii ki farklıdır, böyle değildir ama burası böyleydi. Hüsran, son bir tane seansım kaldı. Vallahi belki de gitmem, bilmiyorum yani artık. Gidesim de gelmiyor içimden. Bir daha asla buraya adım atmam. Yani son seansa gidersem son. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Ha, bu arada bu seanslarla ilgili işte ücretlere genellikle gidiyorsanız eğer direkt hepsini peşin mi alıyorlar, taksit yapmıyorlar mı? Ya da böyle mi oluyor, nasıl oluyor? Sizin de bilgilerinizi almak isterim. Bu şekilde canlarım, hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki sefere videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.